Ama biz doğru parçayı doğru yere koymayı beceremiyoruz.
Doğruya tek başına karar verdiğin için olabilir mi?
Bana danışırsın, hep bana sorarsın. Sen asla kendi bildiğini yapmazsın. Hiçbir yere gitmiyorsun. Çünkü ben gidiyorum.
Sen bilirsin.
Bir an olsun kibrini yenip benden özür dileyeceğini sanmıştım. Ama unutmuşum. Sen Alize'sin.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden.
O gelip benden özür dileyecek.
O gelip benden özür dileyecek. Evlenirken 6 ay demiştin. 2 gün sonra 6 ayımız doldu.
Mesafemiz geldi.
Alize ne yapıyordur acaba şu an?
Serkan?
Şimdi bir bak ben neredeyim? O nerede?
Habire başımda durmalar.
Eve gidiyorum, bir şeyimi unutmuşum ben, tamam.
Unutmak değil, özlemek.
Hiç üzülmüyorum. Hiç de özlemiyorum. Özür dilerim. Affettim.